Pratik matematikte bu bölümde kesirlerle ilgili bilgilerimizi inceleyeceğiz. Kesirlerin aslında bir bölme işlemini temsil ettiği sonucuna ulaşacağız. Şimdi önce bilindik haliyle dörtte beş diye okuduğumuz bir kesri örneğin ele almak istiyorum. dörtte beş yahut beş bölü dört. dörtte beş nedir? Öğretmenimiz tahtaya çıkarsa dese ki bu şeklin dörtte beşini tara, işaretle. Ne yapıyoruz? Bütünü dört eş parçaya bölüyoruz. Ardından bir başka bütüne daha ihtiyacımız olduğunu fark ediyoruz ve aynı bütünden bir tane daha çizip beşinci parçayı da <clears throat> oradan alıyoruz. Sedat'a deseydim, öğrencim Sedat'a beş bölü dört portakalı göster bana. Sedat, beş bölü dört portakal yemeni istiyorum. Ne yapacaktı? <clears throat> Bir bütün portakalı dörde bölmesi gerektiğini biliyor. Evet. Bir portakal çizip onu dört eş parçaya bölecekti. Ancak ben ondan bu parçalardan beş tanesini yemesini istemişim. Dolayısıyla Sedat eşdeğer bir portakal daha çizip onu da aynı şekilde eşit dört parçaya ayıracaktı ve şunu söyleyecekti. Buradaki dört parçayı, ayrıca buradaki bir parçayı yersem öğretmenim beş bölü dört, yani dörtte beş portakal yemiş olurum. Peki şimdi Sedat'ın portakallarını şöyle şuraya kenara kaldıralım. Lazım olacak biraz sonra. beş bölü dört kesrini yorumlarken Sedat iki portakal kullandı. Çünkü bir bileşik kesir var elimizde. Her birini dört eş parçaya bölüp o parçalardan beş tanesini aldı. beş bölü dört portakal Sedat'ın. Şimdi gelelim bunu bölme işlemi olarak yorumlamaya ve bir senaryo, yani bir problem üzerinden aynı şekilde değerlendirmeye. Sorunun senaryolu olanı problemdir. Bu soruya beş bölü dört kesrine hemen şöyle bir senaryo yazabiliriz. beş portakalı dört arkadaş eşit olarak paylaşacaklar. Her birine kaç tane portakal düşer? Şimdi Hemen dağıtıma başlayalım. beş portakalımız var ve farkındaysanız eşit olarak paylaşacaklarına göre aslında bir bölme yapıyoruz şu anda. Şöyle ki yirmi portakalı beş arkadaş paylaşırsa her birine kaç tane düşer deseydik hemen yirmi bölü beş, dört portakal düşer her birine diyecektik değil mi? Yani bir bölme işlemi hemen zihnimizde canlanıyor bu paylaşımı görünce. Bölmek eşit paylaştırmaktır çünkü. Şimdi dört arkadaşımıza bu beş portakalı paylaştıralım. Sedat, Mete, Azra ve Berra. Dört arkadaşımız var. Hepsi birer tane portakalı aldılar. Peki bu portakal kaldı burada. Bu ne olacak? Herhangi biri alsa eşitliği bozar. Bölmek eşit paylaştırmaktır. Tabii ki ne yapacağız? O kalan portakalı da ihtiyacımız olan tek şey bir bıçakla dört eş parçaya ayırmak. Çünkü dört kişiler. Yani Sedat'a, Mete'ye, Azra'ya ve Berra'ya buradan da birer parça portakal düşecek. Tam bir bölü dört portakal her birine düşen. Şimdi Sedat'ın payına düşen portakal ne oldu? Bir bütün buradan almıştı. Oradan da bir bütünün dörtte biri kadar, yani çeyreği kadar bir parçada oradan aldı. Şimdi bakalım Sedat'ın durumuna. Bir bütünü var. Ayrıca nesi var? bir bölü dördü. Yani Sedat'ın bir tam bir bölü dört portakalı var diyebilir miyiz? Kesinlikle. Bir tam bir bütünü temsil ediyor ve yanındaki kesir kısmındaki bir bölü dört de bir portakalın dörtte birini ya da bir portakalı dört kişi paylaşmayı temsil ediyor. Peki biz az önce Sedat'ın bir portakalın dörtte beşini yemesini istediğimizde hangi sonuca ulaştığını görmüştük? Şurada ayırmıştık onu lazım olacak diye. Bakalım nedir durum? Bir bütün portakalı var burada Sedat'ın. Bir bütün. Ayrıca bir de çeyreği var. Ancak burada beş bölü dört olarak ifade edilmiş. Neden? Çünkü bütünümüz de eş parçalardan oluşuyor ve bir, iki, üç, dört parçadan oluşuyor. Bir parça da buradan beş parça. Yani beş bölü dört aslında Sedat'ın buradaki dört arkadaşıyla beş portakalı paylaşırken payına düşen portakal miktarıyla, yani bir tam bir bölü dört ile aynı anlama geliyor. Zaten Bu tam sayılı kesri bileşik kesire çevirmeye çalışırken hemen yapacağımız şey, biliyoruz ki bir tamın da aslında dört eş parçadan oluştuğunu ve tümünü aldığımızı tıpkı şurada olduğu gibi göz önünde bulundurursak bir kere dört, yani bir bütünü dört eş parçaya böldüm. Kaç oradan parça benim? dört parça benim. Artı paydaki kısım da benim, bir de benim. Yani bir kere dört, dört artı bir parça da burada var, beş. beş bölü dört portakal. Şimdi buradan ben şu sonuca ulaşıyorum. Bu bir portakalın beş bölü dördünü gösteren şekildir. Payda kadar böler, pay kadarını alırız. Hepimiz bunu yapıyoruz. Bu da aynı beş bölü dört kesrinin senaryolaştırılmış, probleme dönüştürülmüş halidir. beş bölü dört, beşi dörde bölmek, beş portakalı dört arkadaşa eşit paylaştırmaktır ve bizi aynı sonuca götürür. Bakın burada da Sedat'ın payına düşen bir tam ve bir bölü dört. Burada da öyle. Öyleyse bu durumda unutmuyoruz. Kesirlerimizin her biri aslında bir bölme işlemini temsil eder. Kesir sayılarını okurken önce payını okumayı, ardından paydasını söylemeyi, yani şunu beş bölü dört diye söylemeyi alışkanlık haline getirmenizi bundan istiyorum. beş bölü dört dediğinizde zihniniz bunu aynı zamanda şu bölme işlemiyle de eşleştirecek. Hatta sağ beyniniz de bunu bir model olarak beş portakalı dört arkadaşa paylaştırmak, hemen resimleyecek bunu önünüze. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, tüm kesirler aslında bir bölme işlemidir. Buna göre kesirleri yorumlarsak çok kolay kesir sorularını çözeceğiz.